Hemen geliyor insanlar, dizilmişler. Ya Rabbi bu bana tokat attı, bu bana sövdü, bu bana iftira etti, bu öyle katakulle yaptı, kitabına uydurdu, benim malımı mülkümü gasp etti, arazimi gasp etti. Efendim bana birinci mal dedi, ikinci malı sattı. Efendim benim alın terimin karşılığını vermedi. Böyle böyle orada sırayla dizilmişler. Hadi bunlara hakkını ver. Ne olacak? Ahiret aleminde hak nasıl böyle karşı tarafa verilir? Sevaplarından hak sahiplerine verecek. Ve bu sefer o dağlar gibi sevaptan hak sahiplerine verilir. O kıldığı namazların sevapları var ya, oruçların sevapları, selam vermenin sevabı, KUR'AN okumanın, sadakanın, zekatların sevapları ne olur? Onlar gider gider gider. O gıybetini, dedikodusunu, iftirasını ettiği, hakkına girdiği kişiler bir bir verilir, verilir, verilir. Dağlar gibi sevap erimiştir. Artık dümdüz olmuştur. Ama sıradakiler bitmedi. Ya Rab bizim de alacağımız var. Bu beni de dövmüş idi. Bana iftira etmiş. Benim böyle namusumla, şerefimle oynamış idi. Şöyle oldu, böyle oldu. Sırada insanlar. Ya adamın sevabı kalmadı. Ne olacak? İşte oradaki adalet şöyle tecelli eder. Bu sefer o hak sahiplerinin günahlarından alınıp hakka girene verilir. Bu sefer ne olur? Dağlar gibi sevapları olup da ahirete gelip kul hakkıyla bulunan o insan hak sahiplerine haklarını verince sevaplar gider. Bu sefer hakka girdi kişinin günahları yüklenir, yüklenir. Dağlar gibi sevaplar dağlar gibi günaha dönüşmüş olur. İşte Efendimiz iflas budur dedi.